Değerli hastalarım, sevgili takipçilerim, ben Doktor Çağlar Sakin, ortodonti uzmanıyım. yirmi yıldır bu işle uğraşıyorum. Bugün size diş çürüklerinin oluşumu ile ilgili temel bir mekanizmayı anlatacağım. Bu mekanizmayı bilirseniz çürüklerden büyük oranda korunacaksınız. Hadi gelin birlikte diş çürüklerinin nasıl oluştuğunu e, görelim ve e, bu sayede diş çürüklerinden uzak dur- durmaya çalışalım. Şimdi sizin için bir diş çizdim daha önce. Kısaca şunu anlatmak istiyorum. Aslında diş çürüğünün oluşum mekanizması çok basit. Hepimiz her gün yemek yiyoruz. Ana öğünlerimiz var, bir de ara öğünlerimiz oluyor çoğu zaman. Özellikle çocuklar da gün içinde sürekli abur cuburlar dahil olmak üzere bir şeyler yiyip içebiliyorlar. Yemek yediğimizde basit bir mekanizma oluşuyor. Dişimizin üzerinde, diş etimize yakın alanlarda yemek artıkları kalıyor. Keşke kalmasaydı ama yapacak bir şey yok. Yemek artıkları kalıyor. E bu artıklar şuna yol açıyor. E, biz yemek yedik. Niye yemek yiyoruz? Çünkü beslenmek zorundayız. Hayatta kalmak zorundayız. Hepimiz canlıyız. E, mikroplar da canlı. Ağzımızda bir sürü mikrop da var aynı zamanda. Ağzımız steril bir ortam değil. Biz yemek yedik. Dişlerimizin üzerinde artıklar kaldı. Mikroplar da bu artıklarla besleniyorlar. Yani onlar da hayatta kalmak zorunda. Onlar da canlılığını devam ettirmek zorunda. Artıklarla mikroplar besleniyorlar ve bir atık ürün oluşturuyorlar. Laktik asit. Mekanizma çok basit. Biz yemek yedik, dişimizin üzerinde artık kaldı. Bu artıklarla bakteriler besleniyor ve ortama bir laktik asit üretiyorlar. Bu laktik asit de dişimizin minesinde erimeye yol açıyor. Yani diş minesi laktik asit nedeniyle eridiğinde işte biz buna diş çürüğü diyoruz. Diş çürüklerinin oluşum mekanizmasını anlattım size. Aslında basit yöntemler var. Diş çürüğünden korunmak için yemek yemeyeceğiz. Hiç yemek yemeseydik dişlerimizde çürük olmayacaktı. Ama bu mümkün değil elbette. Yemek yiyeceğiz. Dişimizin üstünde kalan artıkları uzaklaştıracağız. İşte bunun yolu da diş fırçalamak.
Diş fırçalamak temel yöntemimiz. Buna ilave olarak diş ipi kullanacağız. Ve son olarak da ağız gargaralarından, çalkalama sularından faydalanacağız. İşte bu üç dört adımda diş çürüklerinden kurtulmak mümkün. Mekanizmayı, biyolojik mekanizmayı bilirseniz belki ne yapmanız gerektiğini, neden yapmanız gerektiğini daha iyi anlarsınız. Dişimizin üzerinde kalan artıkları fırça yoluyla, diş ipi yoluyla uzaklaştırmadığınız sürece ya da bir gargarayla bakteri sayısını azaltmadığınız sürece ağzınızda, dişlerinizde diş çürükleri kaçınılmaz olarak var olacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Diş çürüğünün biyolojik mekanizmasını anlatmaya çalıştım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize sağlıklı günler, çürüksüz dişler diliyorum. Hoşça kalın.